Evet, burası Kömüş Gölü'nün altı, köprünün üstü. İkisinin ortasındayız şu an. Su sesini duyuyorsunuz. Burası Kömüş Gölü. Evet. Onun üstünde demir yolu var. Evet. Bir zamanlar burada ağaçlar vardı. Erdoğan enişte buradan bent yapıp, gördüğünüz gibi şu an pek taşlar belli olmuyor. Bent yapıp buradan suyu bu şekilde alır. Buradan böyle. Köprünün hemen öbür tarafında, sağ tarafta, girişte solda ağaçlar var, orayı suladı. Ama şu an kendisi rahatsız olduğu için bu işleri yapamamakta, yapacak kimse de olmadığı için bu şekilde kalmaktadır. Evet, burası da ilkokul yıllarında okulu yıkamak için su taşıdığımız, okula su götürdüğümüz yer. Evet. Burada yüzlerce, binlerce anımız dolu. Birçok anımız yatmakta buralarda. Velet dayının mıslığın uçtuğu yer. İki defa uçup bacağını kırdığı yer. <laughs> Yukarıdan oltalarla balık yakalardık buradan. Evet, su yaklaşık eskisine oranla 3'te 1 oranında azalmış durumda. Azaldığı için kayalar da ortaya çıkmış. Böyle. Yaşamak güzel.